Babil'in karanlık tanrısı Nergal'in hikayesi seni şaşırtacak. Büyük tanrılar bir ziyafet düzenledi ama Anu yer altına inemiyordu. Hizmetkarı Kakka'yı gönderdi. Ereshkigal payını yollasın. Ereshkigal, kendi hizmetkarı Namtar'ı göğe çıkan uzun merdivenden yukarı gönderdi. Tanrılar Namtar'ı selamladı. Ama biri saygısızdı, Nergal, kıpırdamadı bile. Kraliçe bunu duyunca emretti. Nergal derhal yer altına getirilsin. Tanrı Ea, Nergal'in yanına on dört iblis verdi. Nergal, yer altına indi. Nergal, iblisleri saldırtarak Ereshkigal'in tahtına yürüdü. Saçından tutup tahtından indirdi. Kafasını kesecekti. Ereshkigal Nergal'a dedi ki, "Beni al, eşin olayım. O zaman yeryüzünün kralı da olursun. Bilgelik tabletleri de senin olur." Nergal onu öptü. Artık yeraltı dünyasının hem kralı hem kraliçesi vardı.